Yani e, biz tabii ki ilk önce hedefimiz ilerlemeyi engellemek.
Evet.
E, biz eğer ilerlemeyi engelleyemezsek zaten e, yap, e, yaptığımız tedaviler de yetersiz olacak. E, tedavinin neresinden yakalarsanız mutlaka yapmanız lazım. Hani e, ya ben e, sinir sıkışması var artık bundan sonra iyi olmayacak e, dediğimiz koşullarda bile biz o sinirin gevşetmesini yapmamız lazım ama hastanın ha, hastanın hastanın yeterince tedaviden sonuç alması belki yeter e, e, olamıyor.
Ameliyat şart mı diye gelen sorulara cevap alacağız birazdan.
Dert o. E, ikinci bir şey e, aslında bazı hastalar o kadar çok gecikiyor ki kaslarında erimeler oluyor. Bazen özellikle şu birinci e, aralıkta birinci aralıkta erimeler oluşmaya başlıyor.
Bakın şu kısımda efendim, şu kısımda baş parmak, evet.
Ee, o pozisyonlarda zaten hakikaten o kas, kas kitlesinin tekrar yerine gelmesi de mümkün olamayabiliyor. Ama siz bu durumda tedaviyi yapmak zorunda mısınız? Kesinlikle daha fazla kas erimesi olmasın diye ve sinir basısının daha fazla e, orada kalmasını engellemek için mutlaka gevşetmelerin yapılması lazım.